Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu değerlendirmesinin bir kere çok geç geldiğini farkında olalım. Açıkçası Diyarbakır'daki Kürt annelerin <coughs> evlatlarına kavuşabilmek için HDP önünde ortaya koymuş oldukları bu sivil tepki Türkiye'deki yani milletimizin ve demokratik hayatımızın gücünü ortaya koyan bir husustur. Çünkü terör örgütüyle arasına mesafe koyamayan, az önce geniş şekilde anlatıldı, HDP üzerinde baskı yapmak hem Türkiye'yi sevmek demek hem de siyaseti demokratikleştirmek demektir. Yani bir terör örgütünün elinden siyaset ancak bu tepkilerle alınır. Şimdi biz seçim döneminde değiliz, değil mi? Yani seçim döneminde bir takım ittifaklar yaptılar. Bunlar üzerine geniş değerlendirmeler de yapıldı. Şimdi seçim döneminde değiliz. Niçin tepkinizi ortaya koymuyorsunuz? Yani bu annelerin feryadı niye duyulmuyor? Burada çok küçük çıkarlarla hareket edilecek meseleler değil bunlar. Bunlar Türkiye'nin meselesi. Yani iktidarlar değişse de üzerinde ittifak olunması gereken hayati meseleler bunlar. Yani böyle bir meselede hem insani olarak hem memleketin meselesi olarak söylenecek şey şu değil. Niçin devletin kapısına gitmiyorsunuz, meclisin kapısına gitmiyorsunuz değil. Bunu söylemek bu meseleyi odağını kaydırmak demek, manipüle etmek demek. Elbette ki HDP'nin önüne gidilecek. Çünkü üzerine baskı yapılacak parti HDP. Kendisini PKK'dan ayrıştırması gereken HDP. Değil mi? Aslına bakarsanız Kılıçdaroğlu çok ilginç bir şekilde yani eski HDP'nin eski eş genel başkanı Demirtaş'tan bile geri bir açıklama yaptı. Demirtaş bu baskıyı hissederek, kamuoyu baskısını hissederek, bu aynı zamanda Kürt kamuoyunun da tepkisi. Yani Kürt annenin tepkisi, evladının dağa çıkmış olmasından, terörist olmasından ya da teröristler tarafından kaçırılmış olmasından rahatsız olanların tepkisi. Demirtaş bile daha anlamlı bir şey söyledi. Yani Kılıçdaroğlu'na göre. Peki Kılıçdaroğlu'nun derdi ne? Yani niye Kılıçdaroğlu bunu söyleyemiyor? <coughs> Ben açıkçası bunun HDP ile yaptıkları ittifakı koruma gayretiyle yaptığı bir değerlendirme olduğunu düşünüyorum. Fakat ilginç olan şey şu, hep yanlış zamanda yanlış şeyleri, tepkileri veriyor.
Evet.
Hep geç veriyor. Aynı şeyi birazdan konuşacağız. FETÖ meselesinde de yaptı. Yani FETÖ'nün FETÖ olduğunu bilinmediği zamanda eleştirip sonra FETÖ olduğu ortaya çıktıktan sonra onu destekleyen bir konuma düşmek CHP için bir aymazlıktı. Şimdi aynı şeyi yine tekrar ediyor. Bugün seçim yok. Seçimsiz bir dönemdeyiz. Türkiye'nin bir meselesi var. Annelerin feryadı var. Herkesin destek olması lazım. Herkesin o baskıyı oluşturması lazım. Niye oraya o Diyarbakır'da HDP il başkanlığına gidiliyor diye eleştirmek değil, siz niye orada değilsiniz deme zamanı. Benzer bir şey olsaydı ortalığı yıkarlardı. Niye burada değilsiniz? Siz neden burada değilsiniz? Niye destek vermiyorsunuz diye. Şimdi verilen desteği bile manipüle etmeye çalışıyorlar. HDP üzerindeki baskının hafifletilmemesi lazım. Ta ki Karayılan'ın ne dediği önemli değil. Karayılan bir şey söyleyebilir. Tamam göndermeyeceğiz diyebilir. Ama dağa çıkacak gençler çıkmaz.
Dağdan kaçan genç, oradaki dağdaki genç kaçar.
Evet.
Evlatlarına aileler sahip çıkar. Bu Türkiye'nin demokratik tepkisidir. Buna sahip çıkmak lazım. Güncel parti siyasetine bunu alet edenleri tarih hiç iyi bir şekilde yazmayacak.